Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz. Ama paralı olanı, yani gerçeği. Ama bilgisayardan ya da PlayStation'dan oynamıyorum. Bir şekilde indirmeye başardım tableti arkadaşlar. Bu Creeper niye bakıyor ya? Dur, yakından şöyle dürbünle bakacağım. Arkadaşlar, indirmeye başardım bir şekilde. Parasız, o yüzden şu an şey yani önümü yüzümü gösteremeyeceğim ancak böyle. Evet, selam arkadaşlar. Bugünkü videomuz şimdi böyle başlangıç yapayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Minecraft oynuyoruz. Bak bu daha iyi oldu değil mi? Neyse. Şey dur, köpeğimizi alalım. Biraz cıvıttık galiba, neyse. <clears throat> Evet. Köpüş. Bir dakika ya. Ama <clears throat> yanıma biraz şey almam lazım benim. Serbest ayakta dur. Ayakta dur. Bağla. Şimdi dışarı nasıl çıkabilirim? Creeper'lar bir gitse. Buradan da su akıyor gibi, değişik yani. Dur. Şeylerimi alacağım. Abi içeride zombi köy. Ay dışarıda zombi köylü var. Pardon. Alamadım bütün eşyaları. İki tane almış bundan. Ya bir tane kask. Heh. Şunu geri bırakayım. <clears throat> Şunu takayım. Bir dakika, her şey tamam değil mi? Evet. Kılıcım burada. Savaş ekipmanlarından ölümsüzlük totemim ve şunu alayım. Ama ya bunu takacağım ya bunu. Böyle gideyim. Bu ışınlanır zaten. Koş koş. Işınlanamadı. Aa, ışınlan. Hay hay, gelin gelin bana, gelin bana bana. Hayır hayır, patlama. Patlama. Gel. Gel suya gel. Suya. Hayır hayır hayır. Köpek köpeği köpeği. Hayır hayır, patlamamış, tamam. Gel. Gel.
Bir dakika. Köpeğim. Oh. Ya sen öldün diye öyle korktum ki. Gel buraya. Kapı çıktı yerinden. Bu da çıkmış. Neyse köpüşüm. Evet, nasıl çıkacağız bununla? Gel hadi köpüşüm. Hadi koş. Ya öldün diye çok korktum. Bu arada ben buna da at vermedim. Yani adını koymadım daha. <clears throat> Ama şey, adı kahve olsun. Evet, kahverengi ya böyle. Adı açık kahve. Adı şey açık kahve mi olsun, Türk kahvesi mi? Açık kahve mesela ölse kahvem hü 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 falan yaparım. Açık kahve olsa adı. Hayır, açık kahvem benim hü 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 yaparım. Hangisi daha şey oldu acaba? Şunu alalım. <clears throat> Evet, pardon. Evet. Evet, şuradan kalkanımızı çıkaralım. Biraz yemek verin. Dur biraz ben yiyeyim önce. Köpüş o. Surata bak. Vurursam ne oluyor? Ha, hala böyle, tamam. Ah. Hı, tamamdır. İkimiz de yiyoruz vallahi bu ekipmanlarla, yemeklerle. <clears throat> Şu eşyalarımı koyayım. Pardon, kullanma. Sonra da yatayım artık. Evet. Bu bunun. Tamam. Al bakayım sen de bunu. Köpüşüm gel. Pardon. <clears throat> Seni şöyle yatağına koyayım.
Evet arkadaşlar, bu oyunda bu arada şu andaki amacımız arkadaşlar ya öyle oynayacağız normal. Bir dakika. Yatsan ben de burada yatayım. Az daha gece olmadı mı? Aa, olmamış. Dur ya, buradaki amacımız böyle boş boş oynayacağız. Size evimi falan gösteriyorum. Şunu şuraya. Şunlar da şurada kalsın. Bir tek dürbünüm yanımda dursun. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle yukarıya tırmandık. Evimiz böyle. Şöyle o golem yumurtası falan da var bu oyunda. Burada. Ay oh. Allah'ıma kavuşuyordum. Bakın şöyle ters ters zıplayacağım. Ters takla. Vuuu. Oh, çok güzel. Ya tamam. Bakın bunların evin içi. Abi, abo, abo. Of, baloncuğum bitmiş, haberim yok. Burada şu an amacımız arkadaşlar bizim işte oynuyoruz ya, öylesine bir amaç yok. Yani gösteriyorum size yaptığım şeyleri. Azıcık şöyle şey, bir dakika. Lan nasıl fırlatacağım ben? <clears throat> Tabletten oynadığım için fırlatamıyorum. Hava atacağım. Böyle. <clears throat> Aa, bizim tasma burada kalmış. <clears throat> Neyse. Ben size söyleyemedim bir türlü ya. Şu an bu videoyu çekme sebebim hem size göstermek istediğim, söylediğim gibi <clears throat> hem de koyayım. Hem de arkadaşlar işte oynuyoruz eğlenme amacıyla. Sabah olsun bir. Yani gece olsun, uyuyalım. Heh, olmuş da. Şimdi sabah olunca arkadaşlar çok güzel gezmeye tozmaya çıkacağız. Ama etrafta çok fazla canavar dolaştığı için köpüşümü almayacağım yanıma. Açık kahvemi. Tamam, buldum adını.
Şu istediğimi bir türlü alamıyorum ya. Almışım. Tamam. Aa. Neyse. <clears throat> Bu sefer direkt kalkanımı alacağım yanıma. <clears throat> Arkadaşlar. Hatta bir amaç yaptım kendime. Pardon. Yok, o biraz zor ya. Onu yapmayayım. Ruby bulmakta amaç. Onu yapmayacağım ama arkadaşlar. Biraz zor. Dur. Şöyle yemek de yiyelim. Hı, acıkmış. Acıkmamış. Yok yani biraz acıkmış, evet, kalpler falan çıkmaya başladı üstünde. <clears throat> Oh tamamdır. İnşallah canavara falan yakalanmayız. Abo. Pardon, yanlışlıkla şey yaptım. Yok bir şey kazmayayım. Ne bakıyorsun kardeş? <clears throat> Neyse evet. <clears throat> Böyle dolaşacağız. Ama evin yolunu nasıl bulacağız? Tabii ki de ezberimde tutmaya çalışacağım. Böyle dümdüz sağ sol diye falan. Daha burada bir sürü neden beyaz ağaç var? Allah Allah ya. Bir sürü beyaz ağaç var burada. Burada ne varmış? Kömür falan. <clears throat> O devamı da var da devamı da başka bir tarafa açılıyor. Herhalde. O tamam. Evim de şuralarda. Evim neredeydi benim gerçekten? <clears throat> Evet bir dakika evime gideyim arkadaşlar. Evet. Dur, dur. Çıkamıyorum. Abo kaldık burada. Şöyle. Tamam.
Şunu şöyle ekemiyorum bunu. Atayım şöyle. Gitsin, bunu da koyayım. Bir dakika, yol nasıldı? Biz nerede? Ha, dur şurada şey var. İki tane lama var bir de ya. <clears throat> Takas. Ben bunu biliyorum ya. Öldüreceğim oğlum seni. Arkadan lamalar da bana vuruyor. Hayırdır lan sana? Hayırdır oğlum size? Oğlum bir dakika. O şey nerede? Da atalım. <clears throat> Biraz önce çıktığımız deniz nerede? Yani pardon işte akıntı. Hı. Buradaydı. Şu kum. Kumlu yer nerede? Şu kumlar. Şu kumlu taraf nerede? Biraz önce kum kazmıştık. Arkadaşlar kumlu taraf yok. Direkt o göleti yine kaybettim. <clears throat> Bak. Burası öbür taraftı, pardon. Allah Allah. Biz bu kumlardan gelmiştik. Yine kıracağım burayı. Böyle koyacağım. Tamam. Buradan sonra dümdüz demiştik. Böyle sağ sol demiştik. <clears throat> Yolu unuttum. <clears throat> Ben bu yolu nasıl bulacağım? Ama bak öbür tarafa geldim. Bunun. Buradan değildi. Şuradan olabilir mi diyecektim. Olmadı. Allah Allah. Şu yine yer nerede? Ya Allah'ım ya. Gir şuraya. Koş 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 koş. Koş. Hı. Hı, bu taraftan mı acaba? Biz hatta dur ya dur. Tamam, benim aklıma bir fikir geldi. Kıralım şunu. <clears throat> Evet, şunu da kıralım. Şunu da. Şunu da. <clears throat> Şunu da.
Evet. Evet, bunları da kırarım arkadaşlar. Ağacı da kıracağım bu kadar. Kır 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 kır. Kıramadım. Evet. <clears throat> Kırarım bunları. Benim aklımda bir fikir var. Tamamdır. Bunları tahtaya çevirebiliyor muyuz? Hı. Evet. Tamamdır. Şöyle. Şunları bir kır. Şunu da kır. Ben nether kazmamı alacaktım aslında da. Lazım olmaz diye düşündüm, almadım. Evim. Aha, oldu. Gördüm evimi. Ya bunları kırmakla hiç uğraşamayacağım. Koş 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 koş. Şöyle dümdüz. Aha, gördüm evimi. Evim evim canım evim. Çok özledim sizi. Seni yani evimi çok özledim. <clears throat> Evet. Evimi buldum. İyi ki bir tane daha kapı yapmışım. Oradan gitmek şeyinde kalmadım. Neyse. Evet arkadaşlar, ben de şöyle geçeyim kahvemin yanına. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.